Evet, e, herkese merhabalar tekrar arkadaşlar. Klasik yine e, paylaşım yapmayı aksattım e, demeyeceğim ama e, aslında yine de demem gerekiyor diye düşünüyorum. E, en azından bunların nedenlerine e, giriş yapayım e, konumuza dönmeden önce. Şimdi uzun zaman içerisinde neler yaptım? Bundan çok kısa bahsedeyim. E, yaklaşık üç ay önce e, ya da üç buçuk ay önce diyebilirim. E, hayatıma çeşitli iyi gelişmeler oldu ve bunlardan biri de bir iş değişikliği. Ee, daha önce Ar-Ge mühendisi olarak görev aldığım ve Yıldız Teknopark'ta yer alan e, RoboGör firmasından ayrılı, ayrılıp e, yoluma Arçelik Merkez Ar-Ge ile devam ediyorum. Dolayısıyla işe adapte olayım derken, e, işte oradaki işleri çözeyim, e, bir şeyler yapayım derken biraz da kendi hobilerimi e, ve sizlerle paylaştıklarımı aksatmış bulundum. E, şimdi konumuza geleyim bu kısa açıklamadan önce, pardon sonrasında. Gördüğünüz gibi birazcık paslanmış durumdayım. Biraz cümle kurmakta da zorlanıyorum size hitap ederken. E, bugün konumuz yine R O S olacak. Daha doğrusu halihazırda giriş yapmış olduğumuz e, R O S diyebilirim. E, daha önce R O S node'larla alakalı çeşitli çalışmalar yaptık. E, şimdi ise biraz daha e, bunun üstüne koyup R O S topiklerle devam edeceğiz. E, nedir bu R O S topikler? Şimdi gelin birlikte e, konuşarak inceleyelim. Öncelikle topikler, R O S içerisinde bulunan tanımlanmış bir çeşit haberleşme ağı aslında. E, uygulamalarınızda da araştırma yaparken e, halihazırda kullandığınız belki de bir robotun e, kütüphanelerini vesaire kullanırken paketlerini sıkça karşınıza çıkacak bir şey aslında. E, dolayısıyla bu e, uygulamalarınızda da mutlaka işte bir topic'e subscribe olmak veya bir topic'e publish etmek tarzında e, terimlerle karşılaşıyorsunuz, karşılaşıyorsunuzdur diye düşünüyorum. E, bu yapıyı yaygın verilen bir örnekle e, aslında incelemek istiyorum şu anda sizlerle. Gördüğünüz gibi ekranda ufak tek sayfalık yine bir sunumumuz var. Olabildiğince basite indirgenmiş şekilde. Şimdi sunumda gördüğünüz gibi belli bir frekansa yayın yapan bir antenimiz var. Yani bunu bir e, radyo istasyonu olarak düşünebilirsiniz. Bu antense e, örneğin işte müzik gibi bir veri paketini işte yüz iki nokta sekiz e, frekansına e, göndermekte. Yani yayın yapmakta aslında. Ya da bir diğer e, konumuzla bağlantılı olarak söyleyebileceğim e, terimse publish etmekte. Bu noktada topic e, bu frekans olarak temsil edilmiş e, kutucuk olacak aslında. Bir diğer tarafta bulunan da ve bu topic'e e, abone olan subscribe node ya da bir araç ya da bizler e, publish edilen verileri, işte müziği dinlemekte olan taraf olacağız.
Aslında bu yapıda temel olarak publisher veya subscriber nedir? E, bunu basitçe görebiliyoruz. Fakat bilmemiz gereken bir diğer önemli konu, publisher tarafından topic'e kimin abone olduğundan ya da subscriber'ın hangi publisher'ın verisini edindiği konusunda bir bilgiye ihtiyaç duymayacak olması. Burada publisher ve e, subscriber node'lar anonim olacaktır dolayısıyla. E, peki bu durumda görselden görüldüğü gibi e, tekil bir durum mu söz konusu sorusuna gelecek olursak. Yani bu e, bir publisher node'un topic'e yayın yaptığı ve subscriber'ın da o topic'ten dinleme yaptığı gibi bir durum mu söz konusu? Şimdi şunu söyleyebiliriz. Bir topic'e birden fazla publisher node e, yayın yapabilir. Bir topic'ten birden fazla e, subscriber, subscriber node e, yayın yapılan e, veriyi dinleyebilir. Ya da e, bunun farklı varyasyonlarını söyleyebiliriz. Yani iki publisher node bir topic'e yayın yapabilir, bunu bir subscriber dinleyebilir. Ya da bir publisher node'un yayın yaptığı topic'ten birden fazla subscriber da e, dinleme yapabilir vesaire. Bunu bu şekilde türetebiliriz. Şimdi arkadaşlar, uygulamamıza gelecek olursak öncelikle önden e, üç adet terminal açacağız. Ben tabii yine şuradan her şey yolunda mı diye bir kontrol edeyim. Yolunda. Şimdi e, burada pardon, yanlışlıkla dosyaya girdik. Şunu bir indirelim aşağıya. C T R L Alt T ile önce bir terminalimizi açalım. C T R L Shift T ile çoğullayalım. Elimizde üç adet terminal bulunsun şu anda. Şimdi hatırlarsanız biz daha önceden Catkin Workspace adında bir workspace oluşturmuştuk. Şimdi adım adım bunu bir inceleyelim tekrardan. Catkin Workspace'in içerisinde gördüğünüz gibi e, Build, Devel ve Source klasörleri var. E, daha sonrasında burada Source'a geçelim. Bakın, Source'un içerisinde de CMake dosyamız var ve Karamelek alt tech e, dosyamız var. Hatırlarsanız biz aslında yaptığımız projeleri bu Karamelek Tech paketinin içerisinde topluyorduk. Şimdi Karamelek Tech'e gidelim ve tekrar burayı list edelim. Bakın, burada gördüğünüz gibi yine bir paketin içerisinde paketle alakalı CMake dosyası, include klasörü, package X M L, scripts ve source klasörü var aynı şekilde. Hatırlarsanız aslında biz C P P ile çalışıyorken uygulamaları source klasörüne, bir Python dosyası oluşturacaksak da scripts dosyası altına topluyorduk. Dolayısıyla şu anda yine ilk uygulamayı Python'la yapacağımız için scripts'e tekrar gidelim ve burayı tekrar list edelim. Şimdi tabii ben bu videoyu aslında e, ikinci bir defa çekiyorum. Daha önce yaptığım bir Publisher Node uygulaması var. E, fakat bunun yenisini açacağım. Bununla uğraşmayacağım. Öncekiyle e, kesinlikle uğraşmak gibi bir durumumuz olmayacak. Şimdi öncelikle bir file'ımızı oluşturalım. Ve bu file'ın adı ne olsun? Ee, yani publisher node olsun. Çok basitçe. Dot py. Şimdi bu bizim publisher node'umuz. Dosyayı oluşturduk. Şimdi tekrar list edelim. Bakın, diğer Python dosyaları executable e, olarak e, görülmekte. Zaten renkleri yeşile boyanmış durumda. Fakat yeni oluşturduğumuz publisher node e, bir executable dosya değil. Bu nedenle bunun modunu değiştirmemiz gerekmekte. Ve yine hatırlarsanız chmod plus x ve dosyanın adı olarak dosyamızın modunu değiştiriyorduk. Şimdi tekrar listelersek bakın, gördüğünüz gibi Publisher Node dosyamız da şu anda executable durumda. Gelelim program yazma aşamasına. Ee, bu aşamada da gedit'le dosyamızı açalım. Publisher alt node nokta py. Şimdi gördüğünüz gibi şu anda yarattığımız executable dosyayı açtık ve içini bir şekilde doldurmamız gerekiyor. Ee, neyle başlıyorduk? Tabii ki de klasik import rospy ve ardından önceki node uygulamasından farklı olarak da from std alt msgs dot msg, buradan import string diyoruz. Yani aslında bunu yapmamızın sebebi şu. Biz standart e, message paketinden e, string e, modülünü import ediyoruz. Böylelikle aslında bizim publish edeceğimiz datada, yani mesaj aslında bir string olacak. Şimdi main body yazarken de yine hatırlarsanız if alt tire alt tire name alt tire alt tire eşit eşit main ise burada önce rospy dot init node, çünkü şu anda yazdığımız şey de aslında yani publisher da bir node olduğu için bunu initialize etmemiz gerekiyor. Node'umuzun adını yazmamız gerekiyor. Kendisi az önce dosyaya verdiğimiz isimle aynı aslında. Yani publisher node. Ardından publisher object'imizi yaratmamız gerekiyor. Bu da pub olsun adı ve rospy ee, dot publisher, bunu bazen yanlış yazıyorum. Publisher. Tamam. Parantezlerimizi açtık.
Şimdi bizim publisher'ımızın ne olduğuna bakalım. Publisher'ımızın robot info olduğunu söyleyelim. Yazacağı e, mesajın tipinin string olacağını ve bu mesaj queue'larının da boyutunun queue size eşittir on olduğunu söyleyelim. Ardından bunu kaç hertzlik bir frekansta e, yayacağımıza bakalım. Yani şeyle karışmasın. Tabii anten örneğini verdim ama hani bir frekansa yayın yapmak demiştim. O bir örnekti. Buradaki frekansın onunla hiçbir ilgisi yok. Oradaki frekans aslında topic'in kendisiydi. Ee, robot info zaten burada bir topic aslında. Yani bunu söylemeden geçmeyeyim. Yani bizim publisher'ımız aslında robot info topic'ine e, bir yayın yapmakta. Ardından e, rate'imizi belirleyelim. Rate'imiz rospy dot rate kaç hertz olsun? iki hertz olsun. Şimdi ise while not rospy dot is shut, bunun nedenini söyleyeceğim. Down diyelim. Şimdi buradaki durum şu. Yani rospy eğer shutdown edilmemişse, yani daha doğrusu bizim topic'imiz shutdown edilmediği sürece biz aslında bu aşağıda yazdığımız işlemleri gerçekleştireceğiz. Yani bir e, mesajı publish edeceğiz. String, yani bu mesajımızın string objesine dahil olduğunu söylüyoruz. M S G dot datamızsa, yani mesajın içerisindeki dataysa ne olsun? İşte ee, robot çalışıyor tarzı bir şey yazalım. Çok da önemli değil buraya ne yazdığımız. Ardından mesajı publish etmek için de publisher'a, yani pub objesine, publisher tipinde yaratılan pub objesine e, publish bu mesajı publish etmesini söylüyoruz ve bunu tabii ki de nasıl yapacak? Rate, yani iki hertz'te gerçekleştirecek. Daha sonra bu işlem bittiğinde de, yani biz eğer bu prosesi öldürürsek rospy dot e, log info ile diyelim ki durduruldu. Tamam. Durum bundan ibaret. Yani yazılımsal açıdan baktığınızda durum bundan ibaret diyebilirim.
Evet, şimdi e, bu yazdığımız node'u çalıştırmaya gelecek olursak. Burada dikkat etmemiz gereken şey aslında şu. Şimdi biz henüz bir subscriber yazmadık. Yani dolayısıyla bu e, topic'e subscribe olan, yani robot info e, topic'ine subscribe olan herhangi bir e, abone mevcut değil. Yani, yani bir node mevcut değil. Dolayısıyla hatta şöyle diyelim. E, bu publisher node'un veri basmış olduğu robot info topic'ine subscribe olan bir subscribe node mevcut değil. Dolayısıyla e, yazdığımız e, bu script'i okuyan ve içindeki verileri, yani mesajı çekip kullanan, işleyen vesaire bir subscriber mevcut değil. Dolayısıyla biz aslında yine e, R O S'un sunmuş olduğu çeşitli e, command line tool'larıyla, araçlarıyla, komutlarıyla e, buradaki mesajı e, echo yapacağız. Bu nedenle yine e, her zaman söylediğimiz gibi tekrar şeye gelelim. E, command line'ımıza. Şimdi burada yapmamız gereken şey şu. Önce zaten programı kaydettiğimiz için şurayı bir kapatalım. Buradan e, hemen publisher node'umuzu çalıştırıyoruz. Yazmış olduğumuz Python publisher node. Şimdi bakın, gördüğünüz gibi herhangi bir e, pardon, önemli bir şeyi atladık şu anda. Önce bir R O S core'u çalıştırmamız gerekiyor. R O S core'u çalıştırdıktan sonra node'umuzu çalıştırabiliriz. Yani publisher node'umuzu çalıştırabiliriz. Şimdi burada neler olup bitiyor, ona bakalım. Şimdi öncelikle R O S topic liste bakalım. Yani şu an aktif olan e, topic'ler neler? Şimdi R O S out varmış, R O S out e, A G G varmış ve az önce bizim e, publisher node'un içerisinde yaratmış olduğumuz robot info topic'i e, varmış. Dolayısıyla az önce publisher node'un basmış olduğu mesajın ne olduğuna bakmak istersek de R O S topic R O S topic e, list yaptık. Şimdi echo diyoruz ve robot info diyoruz. Yani robot info topic'ini topic'inin kendisini echo yapmasını, yani kendisine gönderilen mesajın ne olduğunu bize vermesini istiyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi iki hertz'te robot çalışıyor diye bir mesaj, yani bizim göndermiş olduğumuz mesajı yazmakta. Ben bu prosesi kill etmek için C T R L Z'ye bastığımda da gördüğünüz gibi e, stopped dedi. Yalnız pardon, bir dakika. C T R L C ile yapacak olursam son yazdığım mesajı basmadı. Sanırım tam olarak kill edemedim gibime geliyor ama ee, tekrar deneyeceğim, bir dakika. Kısa yolları bazen karıştırıyorum ne olduğunu.
Yani durduruldu mesajını göremedim. Fakat çok da önemli değil. Ee, kısa yolları bazen karıştırabiliyorum. Bir sonraki videoda onu tekrar inceleriz. O çok problem değil. Ee, dolayısıyla şu anda iki hertz'te göndermiş olduğumuz mesajı görebiliyoruz. Bununla alakalı bir problem yok. Peki aktif olan node'lara bakalım. R O S node list ile. Bakın gördüğünüz gibi şu an aktif olan node'lar Publisher Node, R O S Out ve R O S Topic otuz sekiz seksen dört gibi bir e, Process I D'ye sahip olan e, iki tane daha topic mevcut. E, bu şekilde olduğunu söyleyebilirim. E, bir sonraki videoda Publisher node'u yarattık şu anda zaten. Bununla alakalı bir problem yok. Fakat echo etmek yerine bir sonraki videoda da bir subscriber node yaratıp e, bu Publisher node'un e, topic'ine abone olan ve e, içindeki verileri işleyen bir subscriber oluşturacağız. Ve ardından buradaki verileri işleyeceğiz. Ve muhtemelen yine aynı videoda da e, sizlere yine TurtleSim kullanarak e, TurtleSim içerisinde bulunan e, Publisher node'lardan, e, topic'lerden ve kendi yazdığımız bir subscriber'la neler yapabildiğimizden bahsedeceğim. Umarım çok uzun sürmez bu videoyu çekmem. Dolayısıyla e, görüşmek üzere. Ve ek olarak da e, mutlaka içinizde bu videoları izleyip veya blogu takip edip de işte bu adam işte bu işleri yapıyormuş vesaire tarzında e, kendi alanıyla alakalı belki de ya da benimle ortak alanına, alana sahip insanların e, soruları vardır diye düşünüyorum. O yüzden e, bu videolardan sonra sadece hani teknik e, çeşitli bir şeyler paylaşmak gibi bir e, durumumuz yok. E, başka konularla alakalı bir sorunuz varsa, derdiniz varsa ya da üniversite öğrencisinizdir belki, e, şu konularda neler yapabilirim, kendimi nasıl geliştirebilirim, e, sen nasıl yaptın tarzında bir şeyler e, varsa kafanızda, ki ben e, dipnot düşüyorum, e, kendimi çok geliştirdim gibi bir iddiam yok. Fakat e, yardımcı olabileceğim, bir tecrübe katabileceğim bir sorunuz varsa e, bana ister web sitesindeki iletişim formundan ki daha hızlı olarak da e, yorum yaparak sorularınızı iletebilirsiniz. E, size mutlaka geri dönüş yapacağımı bilin bu konularda. E, dilerseniz LinkedIn'den vesaire de ulaşabilirsiniz. Çok daha hızlı olur size dönüş yapmam diye düşünüyorum. E, bu tarz konularda da çekinmeyin. Mutlaka ulaşın. Sohbet ederiz. E, bilgi paylaşımında bulunuruz. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere deyip kapatıyorum. Kendinize iyi bakın.